İki kıta üzerinde kurulu cennet bir ülke, Türkiye. Burası, tarihçilerin bizim yeryüzünde bildiğimiz en güzel gökyüzünün altı ve en güzel ikliminin bulunduğu yer diye tanımladığı Anadolu. Dünya var olalı en güzel gökyüzü bu toprağa güneşiyle hayat veriyor. En güzel iklim Anadolu'yu daha bereketli, daha doğurgan yapmış. Bereket yüzünü sürmüş bu toprağa. Bir dost gibi korumuş, tutmuş elinden. Bir gören anlata anlata bitiremeyince güzelliğini, bereketli toprak coşmuş, sadık bir yar olmuş. Doğu ve Batı'nın, Avrupa ile Asya'nın kesiştiği, farklı kültürlerin buluşup kaynaşarak özgün bir sentez oluşturduğu İstanbul'dayız. Bu programda Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, İngiltere ve Türk Cumhuriyetlerinde gıda güvenliği ve damak tadına uygun ürünleriyle ünlenen bir Türk şirketini, Reis Tarımsal Ürünler Sanayi'ni tanıtmak istiyoruz. Reis Tarımsal Ürünler Sanayi, İstanbul Güngören'de üç bin metrekare kapalı alanı ve yıllık otuz bin ton kapasiteli modern üretim tesisleriyle Türkiye'nin gerçek gururu. Reis Tarımsal Ürünler Sanayi, sektörde çeyrek asırlık deneyimi, kalite standardından asla ödün vermeyen ürün gruplarıyla tüketicinin ilk seçeneği. Ürünlerinin sağlıklı ve güvenilir oluşu, temizliği ve lezzetiyle Türkiye'de ve ihracat yaptığı ülkelerde en bilinen marka. Reis, bir başka deyişle Türkiye'nin gıda sektöründe Avrupa Birliği'ne girmiş ilk markası. Tarladan sofraya kadar gıda güvenliğini ilke edinmiş Reis, farklı yörelerin lezzetlerini gıda mühendislerinin titiz ve kesintisiz denetimlerinden geçirerek sunuyor.
Pişirme. Lezzet testlerinden geçen ürünler, Türk Kodeksine uygun koşullarda Vibro Air Flotation yöntemiyle temizleniyor. Reis markasını taşıyan pirinç, fasülye, nohut, mercimek, bulgur, bakla, mısır, sarmoni sarımsak, harmoni bitkisel poşet çayları, harmoni şifalı bitki çayları, verim ürünleri, sarımsak tozu sağlıklı ve güvenilir. Reis, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Gıda Hijyeni için tüm işlemlerde zorunlu kıldığı Hasip Kalite Güvence Sistemi. I S O dokuz bin bir iki bin Kalite Yönetim Sistemi belgelerine sahip ilk Türk şirketi. Bu özelliğiyle Reis bir dünya markası. Türkiye'de bir gıda markası son beş yılda kesintisiz olarak üst üste tüketici kalite ödülüne değer bulundu. Reis iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört yıllarında tüketici kalite ödülünün sahibi oldu. Yine iki bin dört, iki bin beş yıllarında Tüketici Dost Altın Ödülüne layık görüldü. Aynı yıl iki bin beşte Tüm Tüketicileri Koruma Derneği'nden Altın Marka Tüketici Ödülünü aldı. Bunun içindir ki Avrupa ülkelerinde, Orta Doğu'da, Türk Cumhuriyetlerinde ve Amerika Birleşik Devletleri'nde uluslararası kalite damgasını gururla vuruyor. Reis Tarımsal Ürünler Sanayi'nin Kastamonu Taşköprü'de bin beş yüz metrekare kapalı alanda kurduğu sarımsak işleme tesisleri yıllık iki bin ton kapasiteye sahip. Alman ve İtalyan tasarımı otomatik makineler, Amerika Birleşik Devletleri gıda uzmanlarının bin yılın mucize bitkisi diye adlandırdığı sarımsağı işliyor.
ezme ve soyulmuş sarımsak üretimini yapıyor. Dünyanın en iyi sarımsağı, Reis kalitesiyle tüketicilere lezzet ve şifa dağıtıyor. Pirinç ve bakliyat ürünlerinde güvenin simgesi olan Reis, en üstün kaliteyi en uygun fiyatla ve zamanında teslim etmenin gururunu yaşıyor. iki bin ve iki bin dört yıllarında yapılan Z. Nielsen araştırma raporlarında, marka bilinirliğinde Reis Gıda yüzde altmışı aşan oranlarda ilk belirtilen marka olmuş. Reis, güvenin adı. Reis, önce tarladaki çiftçinin doğal üretiminden, sonra bilinçli gıda tüketicisinin tercihinden almış bu güveni. Kalitesi, tüketici haklarına karşı duyarlılığı, sosyal sorumluluk anlayışı ve güvenilirliğiyle Reis, yirmi beş yıldan bu yana sağlıklı lezzet taneleri üretiyor. Tüm Türkiye biliyor ki Reis ürünleri Hasip Gıda Güvenliği ve I S O dokuz bin bir iki bin kalite belgelerini, yani güveni sofranıza taşıyor. Reis Tarımsal Ürünler Sanayi, sağlıklı lezzet taneleri. Sosyal sorumluluk. Kurumsal sosyal sorumluluk, Türkiye'de ve dünyada yeni bir konu değil. Amerika Birleşik Devletleri'nde ekonomik krizle birlikte bin dokuz yüz otuzlu yıllarda tartışılmaya başlandı. bin dokuz yüz altmış yılında ise önemli bir konu oldu. Türkiye'deki şirketlerden birçoğu, Osmanlı ve Anadolu kültürünün temel taşı olan yardımlaşma geleneğini yüzyıllardır uyguluyor. Toplumsal konularda daha fazla sosyal sorumluluk alıyor. Bu amaçla kurulan vakıflar, hayır işi yapmanın ötesine geçerek kurumsallaştı. Özel sektör kuruluşları, toplumdan kazandıklarının bir bölümünü yine toplumla paylaşmaya başladı. İşte Reis Tarımsal Ürünler Sanayi bunlardan biri. Reis Tarımsal Ürünler Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Reis, Kastamonulu bir iş adamı. bin dokuz yüz elli yedi yılında İnebolu'da doğdu. bin dokuz yüz seksen bir yılında Reis Ticareti kurdu.
Gıda sektöründeki deneyimi onu İstanbul Gıda Toptancıları Derneği'nin başkan vekilliğine taşıdı. bin dokuz yüz doksan üç yılında kurduğu Reis Tarımsal Ürünler Sanayi, İstanbul Ticaret Odası tarafından dört yıl vergi ödülü dalında takdir beratı ve bronz madalya ile ödüllendirildi. Mehmet Reis, kurumsal sosyal sorumluluk düşüncesini çevresiyle paylaştı. bin dokuz yüz doksan üç yılında İTO Meslek Komite Başkanı oldu. Mega Center'ın tam on bir yıl genel sekreterliğini üstlendi. Mehmet Reis, halen Kastamonu İş Adamları ve Sanayiciler Derneği Genel Başkanlığını, İnebolu Yatırım A Ş ve TÜGİDER, PAKDER'de Türkiye SİYAD Platformu İcra Komitesi'nde görevlerini başarıyla sürdürüyor. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş aşırı kar hırsı ve haksız rekabet yılları. Mehmet Reis, enflasyonla mücadele sadece hükümetin işi değil, iş adamlarının da desteğiyle yapılmalıdır, dedi. Sabit fiyat uygulaması başlatınca kamuoyunun takdirini kazandı.
Ve belirli bir miktarda e, ithalatının yapılmasını ve
Yeşil mercimeğin de bir yeri var.
Zaman zaman zararını, zaman zaman da maliyetine sattı. Eğer o adamın durumu da kötüye gidiyorsa
Ama tarım ve tarıma dayalı sanayi düşünmüyor. Haksız rant ve haksız kazanç elde etme var. Bizim amacımız stok yapan kişilerin
bunların fiyatlarında yüzde iki yüzün üzerinde
Bütçe hedeftir, bütçe niyettir. Bugün Amerika Birleşik Devletleri ve A B ülkelerinde bu tür yapılan tarımlara e, sınırlandırma getirildi. Özellikle Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ekonomik entegrasyonu tamamlayabilmesi için tüketici haklarını benimseyerek
Tarıma Can platformunun kurulmasına öncü oldu. Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkilerinin gelişmesinde, enflasyonla mücadelede, Türkiye'deki ekonomik sorunları çözmeye yönelik katkı ve kampanyalarından dolayı Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığı tarafından takdir edildi. Mehmet Reis, doğanın ve çevrenin korunmasına da büyük önem veriyor. Erozyonla mücadelede ve çevrenin korunmasıyla ilgili Tema Vakfı ve diğer sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarına destek oluyor. Mehmet Reis, sokak çocuklarını, Kadın sığınma evlerini, zihinsel engellileri, Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı'na ait projeleri de destekliyor. Türkiye sevdalıları Discover Turkey kampanyasına sürekli katılma kararı aldı. iki yüz kırk kişinin organlarını bağışladığı kampanyada ve Mehmetçik ailelerine verilen moral gecesinde Reis Tarımsal Ürünler Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Reis'in adı vardı. dört yüzün üzerinde öğrenciye burs olanağı sağladı.
Reis amcam benim gibi eğitim engelleriyle karşılaşan öğrencilere yardım ederek bizlerin ufkunu açmıştır, gönlümüzü kazanmıştır.
Doğduğu topraklara sorumluluk bilinciyle Mehmet Reis, İnebolu Yatırım Anonim Şirketi'nin başkanı olarak Karadeniz turizmine de katkıda bulunuyor. yirmi bin metrekare üzerine kurulan Yakamoz Tatil Köyü, İnebolu ilçesi için turizmi hareketlendirmesinin yanında bölge için yeni iş olanakları oluşturuyor. Özetle sosyal sorumluluğu kendine ilke edinmiş olan Mehmet Reis, bu amacını şirket politikasına da yansıtıyor. Mehmet Reis, eğitim, sağlık, çevrenin korunması ve sağlıklı beslenme konularında Türkiye'de yerel televizyonlarda yayına girecek olan sosyal amaçlı spot programların hazırlığı içinde. Reis Tarımsal Ürünler Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Reis, kazancını toplumla paylaşıyor. Bu topraklara ve ülkesine olan sorumluluğunu yerine getirmenin bilinciyle geleceği şekillendirmede gurur duyabileceği işlere katkıda bulunuyor. Reis Tarımsal Ürünler Sanayi. Önce sosyal sorumluluk.